Yani sizin de dediğiniz gibi çok kolay gol yemeye başladık. Ama savunma 11 kişiyle yapılıyor. Bunu da herkes biliyor zaten. Bunu da en kısa sürede atlatacağız inşallah. Bunun üzerine çalışıyoruz zaten. En kısa sürede atlatacağız bunu da. Davinson'la iyi bir uyumumuz var ama daha önce de söylediğim gibi savunma sadece iki kişiyle yapılmıyor. Yani iki tane stoperle veya beklerle yapılmıyor. Savunma takım halinde yapılan bir şey. Elbette ki tabii ki de bizim de hatalarımız var. Yani çok gol yiyorsak en büyük suçluları biziz yani bunu stoper olarak. Ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi çalışıyoruz yani bunun üstüne. En kısa sürede tekrar eskisi gibi az gol yiyeceğiz inşallah. Yani hiç yemeyeceğiz hatta, öyle söyleyeyim. Bence benim fikrim olmuyor çünkü biz takım olarak her maça tam %100 konsantre hazırlanıyoruz. Herkes tam konsantre olmuş şekilde çıkıyor. Ama bazen dediğim gibi nasip olmuyor yani. Hani bugün de nasip olmadı. Ama inşallah önümüzde bir şans daha var, Ajax maçı. İnşallah gidip onları orada yeneceğiz. Evet, Muslera bu kulübün efsanelerinden biri. Burada sayısız kupa, sayısız zaferler kazandı. Tepkiler illaki olacaktır. Yani taraftar yapıyorsa haklıdır. Her zaman taraftar haklıdır. Biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. Nando çünkü çok büyük karakter. Yıllarını verdi buraya, yıllarını harcadı. O da aynı şekilde performansına %100 devam edecek. Yani her zaman Muslera bu ligin en iyi kalecisi, siz de biliyorsunuz.